Beco diyor. Kameranın içine gir. Kamera.
Yapma, düşersin. Ayağın kayıverir. Pat diye aşağı düşersin.
Tak. Ya bu arada soğan yer misiniz? Koklayın bakayım.
Ya şu şarjını içeride, şunu şey doldurma, hafızasını doldur.
Ağlıyorum.
Hafızayı doldurdun iyice.
Ya tamam. <laughs> Ağlıyorum. Arkadaşlar, az önce şurada bir tane kedi vardı. Yani Beco görürse çok kötü olacak. Tak. No, no, no. Yangın, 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 yangın.
He? Niye getirmedin?
Bir, iki.
Niye getirmedin?
Vallahi kızarsınız diye getirmedim ben. Gözüme takıla takıla yediler.
Des.
Ceviz kabuklarını attık anne, hiç bana mısın demedi. Verdi dumanı.
Söndürdünüz mü onu?
Su verdim ya. Bu sönecek gibi de değil. Ya şuralar ıslandı.
Ha, ben gerçek diyorum, odun şaka demiyor.
Ne?
O da odun şeysini ciddiye aldıydım, keşke getireydim. Orada bir kıyıda dururdu arada mangal yaptığımızda.
Sana bir şey diyeyim mi? Ceviz kabuğuyla hiç mangal yapmadım. Geçen kırdık en son.
Ceviz kabuğu, ceviz kabuğu değil. Yağ oluyor ceviz kabuğu. Ekmek ettik geçen biz. Simsiyah duman oluyor. Ekmek de bildim ben.
Hiç işim yoktu. Pınar ayırdı. İyi dedim, yakarız bir ara. Sabah döküverdim, bakmadan. Islakmış zaten.
Kokmuyor ki.
Dumanı verdim hiç.
Ben şaka demiyorum. Gerçek diyorum.
Şimdi altına su verdim mi?
Evet.
Kademe kademe yaparız.
Bu Ceyran da ne diyor? Onu mu üfleyecek?
Üfleyeceğiz biz de.
Verecek. Coşku işimiz var.
Ben üfleyeceğim ama.
Tamam, üfle, yanarsın.
Yansın bakalım da şu yavaş yavaş. Tutacak.
<laughs>
Ateş var.
Ateş. Oy, ne yapıyorsun?
Burada soğuk var değil mi?
Vardır, ne yapayım?
1, 2, 3 siyah.
Ya anneanne, sen orada niye duruyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim.
Birisi güç, diğeri de şey, sıcaklık.
Şu anda.
Aa.